Evet, benim tarzım lezzetli mutfakta size bugün mercimek çorbası yapacağım. Ben zeytinyağımı bıraktım veya herhangi bir sıvı yağ da olur. Doğramış olduğum soğanımı bıraktım. Ben soğanı fazla koyuyorum, lezzet veriyor. Burada sarımsak da var. Sarımsağım da var gördüğünüz gibi. Önce bunları kavuracağım. Sonra burada gördüğünüz patates, havuç, biber, bir de benim bu sosum. Biraz da salça katıyorum. Aslında ben mercimek çorbası diyorum da bazıları tabii ki bu ezogelin çorba aslında. Öyle diyeyim size. Bunları da rendeledikten sonra biraz soğanı kavurup bunları da rendeledikten sonra aşamalara devam edeceğim böyle. Yarım kaşık salça koyayım. Soğanım biraz kavruldu. Sarımsağımla ezogelin çorbam mercimekli. Salçamı biraz kavurup ondan sonra diğer malzemeleri koyacağım. Evet, salçam da kavruldu. Şimdi patatesimi koyayım. Ondan sonra bunu şöyle bir tane böyle karıştırayım. Az da havucumu koyayım. Ben böyle hepsini sırayla bırakıyorum. Hepsini biraz kavurup ondan sonra suyunu koyacağım. Kaynamış su koyuyorum. Biber. Bunları biraz kavurduktan sonra buradaki sosumdan da koyarım bir iki kaşık. Orada tuz, ben genelde karabiber, pul biber, nane, kimyon koyuyorum. Ha bir de zerdeçal güzel oluyor mercimeğe. Öneririm size. Zerdeçal koyuyorsanız mutlaka karabiber de koymanız lazım. İkisi bir bütünleşiyor. Evet, ezogelin çorbam mercimekli hazır. Yani hazır derken kavrulması hazır. Şimdi sıcak su koyacağım. Ha, bir tane küçük havuç, bir tane patates, kapya biberi, kırmızı biber olsa da olur, olmasa da olur. Sos. Sosunuz yoksa bir tane de domates, soğan, sarımsakla. Ben kavurarak yapıyorum. Bazen suya katıp da yapıyorum, sade suya. Hepsini bir. Kavurarak daha lezzetli oluyor sanki. Baharatlarımı da kattım ben. Evet, suyunu falan ayarladım. Gördüğünüz gibi mercimeğini falan da koymuştum. Şöyle göstereyim size. Hepsi patatesimi, havucumu, biberlerimi, mercimeğimi koydum. Yağımı falan da koydum. Şimdi biraz da tuzumu koyacağım. Kaynadı çünkü ben kaynayınca tuzu genelde koyuyorum. Sonra tadına bakarak tekrar bırakırım şimdi. Ne olur ne olmaz. Ondan sonra düdüklümün ağzını kapatıyorum. Hadi bismillah. Evet, mercimek çorbam pişti. Şimdi ben bunu biraz blenderdan geçireceğim inşallah. Evet, mercimek çorbam. Gördüğünüz gibi blenderdan çektim, koyuyorum. Ben mercimek diyorum. Genelde ben mercimek çorbasını böyle yapıyorum. Böyle seviyorum. Patatesli, havuçlu, biberli. Şöyle size de göstereyim.
Gördüğünüz gibi. İsterseniz buna ayrıca tavada tereyağı yakıp pul biber, nane ile tekrar sos koyabilirsiniz. Ama ben içine zeytinyağı, biraz da tereyağı koymuştum. Onun için gerek duymadım. Çok yağlı olmasın diye. İsteyen tereyağı yakabilir üzerine pul biber ve nane ile. Herkese afiyet olsun diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum inşallah.